Minişler eğlenceli oruç, iyi seyirler. Kardelen, Melek uyanın kızlar. Bakın sahura bekliyoruz sizi. Yarın oruç tutmaya başlayacaksınız. Anne saat gecenin biri ya. Evet kızım, saat gecenin biri, farkındayım ben de. Ama yapacak hiçbir şeyim yok. Bu akşam bu sahur yapılacak çocuklar. Sonuçta yarın şeye başlıyoruz. Oruca başlıyoruz hepimiz. Anne biliyorum. İyi tamam, siz geçin, ben kardeşimi yani Meleği alıp geleyim. Tamam. Melek artık uyanabilir misin sen de? Abla azıcık daha uyuyayım ya lütfen. Sen sahura kalkacak mısın kalkmayacak mısın? Onu söyle bana. Kalkacağım. Öf, tamam ya. Bir saat başımın içine abla yedin yedin. Hadi hadi mutfağa. Çok konuşma. Çenen değil patilerin çalışsın. Ay geldim. Kızlar hadi ama saatlerce sizi bekleyemeyiz ya. Geliyoruz baba. Ne var? Fırında kızım, getiririm birazdan. Anne fırındaysa hemen çağırmasaydın keşke. Getiririm şimdi. Evet çocuklar nasılsınız? İyiyiz baba, gece uyuduk işte. Ne yapalım başka? Bilmem. Şaka yaptım tabii çocuklar. Uyuyacaksınız, başka ne yapacaksınız? Ha, neyse ben annenize yardım edeyim. Anne bugün ne yedik? Kızlar birazcık turta pişirdim. Ondan sonra başka çok şey var. Yani çok şey yok. Pardon, çok şey var ne? Çok da bir şey yapamadım çocuklar. Gece gece yani öyle bir şey, çok şey yemeyin. Bir tabak turta. Ondan sonra başka ne varmış? Anne, anne. Melek. İlk orucun nasıl bir duygu? Normal abla, normal. Sıradan bir oruç gibi aslında ama heyecan veriyor. Anladım.
Sen kızım ilk orucunu hatırlıyor musun? Anne ya. Dün gibi hatırlıyorum. Ne olmuştu ki abla senin ilk şeyinde? Ne olmuştu biliyor musun kızım? <laughs> Annem anlatsın daha iyi hatırlıyordur o. Bir sürü ama bir sürü kez bizim başımızın etini yemişti. Ya ben tutamazsam, ya orucumu bozarsam, ya o olursa, ya bu olursa, ya şu olursa. Sabaha kadar yani sahur yapacağımıza kızı dinlemiştik. Kızın sözleriyle doymuştuk. <laughs> Komikmiş gerçekten. Sen de komik sahur geçirmişsin aslında abla. Yemeklerin hepsi hazırlanınca. Canım gel artık, daha bir şey kalmadı. Oh, tamam. Çocuklar yiyin. Hani başka bir şey yapamadık. Ah, buzdolabında biraz fındık olurdu, onu getir. Bir kap karışık fındık, odur budur karışık kuru yemiş diyeyim. Hadi yiyelim. Bütün yemek bitince. Ellerine sağlık anne, çok güzel olmuş. Evet anne. Anne. Efendim kızım. Siz aslında hemen yataklarınıza gidin valla. Yarına az kaldı yani, akşam 3'te falan uyanıyoruz ya. Tamam anne, yatarız da yatmadan önce birkaç soru sormak istiyorum sana. Hani bu benim ilk büyük orucum ya. Evet tatlım. Nasıl bir şey gerçekleşecek? Yani yemek yemeyeceğim. Süresi mi artacak veya diyelim mesela dişlerimi fırçalıyorum. Burada bazen hani macunu yutabiliyoruz veya işte gargara yaparken su yutabiliyoruz ya. O orucumuzu bozar mı? Aslında mantıklı sorular tatlım. Bir kere zaten orucun evet süresi artacak. Sen öğlene kadar tutuyorsan akşama kadar tutman gerekecek. Anladım. Peki eğer kızım eğer yanlışlıkla unutup yersen bu senin şeyine girmiyor. Günah yani günah diyorum, özür dilerim. Orucunu bozmuyor. Ama sen Allah'tan yine de özür dile o zaman. Mesela yemeği yedin, Allah'ım özür dilerim işte. Tövbe et. Tamam mı? Anladım anne. Yatalım o zaman biz artık. İlk orucumda ben bu kadar soru sormadım ya. Bence de daha fazla sordun kızım. E canım, biz de yataklara gidelim.
Ertesi sabah. Uyanmadılar mı hala? Günaydın anne. Kızım saat çok erken, daha 8'e anca buldu. Ablam uyuyor, merak etmeyin. İlk orucum olduğu için çok erken uyandım. Çok heyecanlıyım. Tatlım, bence oruçta geç uyanmak daha büyük bir avantaj. Sürenin yarısı gidiyor. Ablan ne kadar erken uyanırdı biliyorsun. Sadece oruç zamanları böyle yapıyor. Anladım. Neyse. Ben azıcık... Ha, dün demeyi unuttuğum bir şey var tatlım. Çok fazla da koşturma ki susama. Anladım. Yakalayamazsın beni. Ebe ebe. Bir sıkıntı mı var? Hayır, çok susadım. Şuradan bir bardak su içeyim. Kızlar, iç kankayı zaten ortaklaşa getirdik. Aa, ben oruçluydum. Aa, ben oruçluydum. Ne yapacağım? Kanka merak etme. Yanlışlıkla unutup içtiğin için günaha girmez. Yani zarara girmez. Allah'tan özür dile. Tamam. Diledim. Allah'ım lütfen affet beni, lütfen. Neyse. Hadi biz oyuna devam edelim. Ben de ebelemece kalmıştı. Sıra ne zaman bize gelecek? Şimdi o zaman ben ortak oynayalım mı? Olur. Ebe, ebe. Hey, ebe orada kaçın. Birini yakalamam gerek. Bir saat sonra. Huh, iyi kaçıştık. Bence de çok iyi kaçıştık. Çok susadım ben de. Ben de çok susadım. Kanka dur. Neden su içmeme izin vermiyorsun? Oruçluydun, unutma. Ya. Oruçlu olmak ne kadar zor bir iş. Evet kanka ya. Biz oruç o yüzden bir dahaki yıl başladık. Bir dahaki yıl başlayacağız. Tekneyi biz bitirdik. Bu yıl tekne yok. Anladım. Aslında bu yıl da tekneyi tuttuk da ezan çoktan okundu.
Ben tam oruç tutuyorum. Ha, ilk tam orucumu ben de ilk tam orucumu bitirdim. Merak etme, kolay kolay. Neyse. Birimizin evinde buluşalım mı? Biz size gidelim. Bence de bize gidelim. Bence bize gidelim. Aslında daha mantıklı. Sizin evde oyun oynar mıyız? Herhalde kanka ya. İyi hadi. Annelerinizden izin alın. Birazdan burada buluşalım. Herkes annesinden izin alınca. Benimki izin verdi. Benimki de. Benimki de. Benim de annem gelmenize izin verdi. O zaman hadi bizim eve. Siz de bekleyin. Gelin kızlar. Hoş geldiniz çocuklar. Oturun şöyle. Arkadaşlar. Oh. Çocuklar. Ben şimdi oyuncaklarını getirsin. Siz güzel güzel oynayın. Ben de size bir kek pişireyim. Tamam, çok iyi olur. Kanka unutma, sen tam oruçtasın. Ben de oruçtayım. Ha, bilmiyordum. O zaman sadece oyun oynayın. Neyse, birimiz hatırlattık en azından. Bence de. Ben oyuncaklarımı getireyim. Kızlar nasıl gidiyoruz? Ben iyiyim, ben iyiyim ya. Neyse. Bekleyelim bari. Kanka hadi. Oyuncaklarımı arıyorum, bekleyin. Hadi kanki. Geliyor musun? Geldim geldim. Tatlı pandiyi buldum. Tatlı oyuncak çantayı buldum. Yatak buldum. Evcilik oynayabileceğimiz bütün eşyaları buldum aslında. O zaman evcilik oynayalım. Olur. <laughs> Kim anne o zaman? Aramızda en iyi annelik yapan Pudra. Ama ben abla. Tamam. Ben anneyim. <laughs> Güzel bir bebişim. Otur. En büyük ablayı da en güzel kahve kakao yapar. O zaman en büyük. Ben en küçük ablayı çok iyi yaparım. Ben de ortanca ablayı. Hadi bakalım. Kahve kakaocum, kardeşini yürüyüşe çıkarır mısın? Tabii ki.
Bütün oyun bu şekilde devam eder. Ama kızlar yine oruçlu olduklarını unuturlar. Anne, ablam hala gelmedi. Tamam, ağlama artık. Ağladı bütün gün. Onu güzel poşetine kaldıralım. Tamam, yatsın o burada. Ben de azıcık uyuyayım. Bütün parkta koştur koştur yoruldum. Ben bir bardak su içeyim. Aa, sen oruçluydun yine. Ya bunu hep unutmam. Bugün benim orucumdan sayılmaz. Oruç olmayan var mı? Benim karnım kazıldı. Benim de orucum çok. Siz istiyorsanız bir şeyler yiyin. Kanka. Dayanıklı olurum, merak etmeyin. Oruçlu olduğum kadar da arkadaşlarımla anlayışlı olmalıyım. Siz gidin yemek yiyin, biz de oyuna devam edelim. Turtanın tadı çok güzel be. Azıcık sapırtısız yer misiniz? Evlerimi de alsam. Özür dileriz. Kızım arkadaşlarınızın canını çektirmeyin bakayım, yemeyin. Anne, yemeyin derken arkadaşlarınızın canını çektirmeyin. Özür dileriz. Ben dışarı çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanka duymazdan gelsen. Arkadaşlar az şıpırtısız. Özür dileriz. Tadı çok güzel. Vişneli vişneli. Neyse. Ben çok süper doydum. Ah, turtanın da kabı kaldı. Sıyırmak ister misin? Hayır. Bu benim ilk orucumu asla bozamam. Sen bilirsin. Neyse bence artık evlere dağılalım. Uzun oynadık. Ben ama evde tek mi kalacağım? Üf. Yürüyüşü de yaptım aslında. Kısa sürdü, bir park dolandım geldim. Heh, iyi o zaman. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Görüşürüz. Kako evine gidince.
Merhaba herkese. Kızım yüzü nasıl geldi? Arkadaşlarım benim gözümün önünde. Demeyeyim de çok biraz sapırtılı biraz şeyler yediler. Ben iki kez üst üste su, ben iki kez su içtim. Orucumu çok kez bozdum. Ben bugün bir damla su ağzıma sürmedim. Ve hala da yemek yapıyorum. Turtamı sabahki turtadan. Çok şanslıyım çünkü bunu akşam hazırlıyorum. <laughs> Bak her şeyin bir yılı varmış değil mi babası? Ha, maç maç maç, evet maç, evet maç. Aa, her şey maç olunca tabii güzel oluyor. Ah baba, bir umut olsan kişi. Neyse ben odama gidiyorum. Tamam tatlım. Bugün iyi ki geç uyanmışım. Kahvaltı için hazırlık falan yok. Onun için. La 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 yemek yapmak. Güzel güzel yemek yapıyorum. Suyumu koyuyorum. Buzdolabında yemekler görüyorum. Tabii hiç acıkmıyorum. Alışkınım 3 yıldır. Veya 1, 2, 3, 4, 5. 5 yıldır alışkınım. Oh, çok güzel kokuyor. Şimdi bunu artık fırına atmalıyım. Bir... Bu nasıl fırın? Tezgahından ayarlı. Ding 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 ding. Bardağı da masaya koyayım. Varmış buzdolabında. Popcorn hem de cips makarnalı bir tazda sos. Akşama yeter. Şunu birazcık ısıtayım. Çık çık. Şunu da masaya kaldırayım. Çünkü 5 dakika kaldı. 5 dakika mı? Yaşasın. Yaşasın. Ay görünemiyorum. Ay, yaşasın. Bu kadar da acele etme. Yemeğin pişmesine çok var. Ya. Kızım sen de biraz acele pişir. Kardeşin çok acıktı burada. Hakikaten. Yapacak benim bir sorunum yok burada. Neyse. Şuradan birazcık da kuru yemiş. Aa, 2 dakika kalmış. 3 dakikada ne çabuk geçermiş. Herkes masaya. Ailelere sesleniyorum. Hepimiz masaya diyorum. Yemek hazır. Bomba sesi birazdan gelir. Ne bombası? Geldi, yiyebiliriz.
Ve böylece Kako ilk orucunu başarıyla tutmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Şurada gördüğünüz gibi like at butonuna, şuradan da abone ol butonunu görüyorsunuzdur. Belki abone ol butonunu koyabilirim ama şuradaki like atma butonunu lütfen tıklayın. Yani aşağıdan tıklayın. Lütfen abone olun kanalıma. Kanalımdaki birkaç 3. video sihirli ay sihirli günlüğü de izleyin. Lütfen, çok güzel videolar çektim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.